Kaç tane Aa, aga. Yazamamış da seni cahil ördek. Hello. Haydi. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ananı. Başlıyoruz.
Buraları kırpacağız değil mi?
Evet.
Kırpacağız abi buraları, görmeyeceğiniz. Başlıyor. Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Çok bağırıyorum be salak.
Devam ki.
Bugün ekranlarınızın başında aşina olmadığınız iki tane isim var.
Neler?
Ben namı değer Ömer Ata, TikTokçu ve okumcu olarak.
Ben de Tolga. Namı değer Togi ama Tolga'yı kullanacağım.
Bugün sizlerle beraber toplam elimizde 7 ceza ile birlikte.
Devamını getir. Bana niye söylüyorsun?
Oğlum soruları söyleyeceğim işte.
Sorular. Evet. Cezalı bilgi yarışması yapıyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Çekirdeği almış yok gibi yapmadı.
Yeni yeni olacak, bekleyin. Başlayalım mı?
Evet, hız geçmeden o zaman ilk sorumu ben sormak istiyorum.
Başlamayacağız mı? Hız geçmeden.
Ya, anladım.
Ya cahil işte bu. Bunlarla yola çıkıyorum ben.
Bu arada her bilemediğimiz soru için buradaki 7 tane toplam zarfımız var ve her cezayı yapmak zorundayız. Evet.
Benim neye ihtiyacım olduğu belli zaten. Fazla göstermeyelim kendimizi.
Benim burcum ne? Kafamdan mı anlıyorsun oğlum benim burcumu? <laughs>
Senin burcun.
Evet. Bilemezsen video burada.
Oğlum ben bunu biliyordum. <laughs> Ben bunu biliyordum. Şey, boynuzları var. Oğlak.
<laughs> Evet doğru.
Oğlan boynuzu yok mu?
Doğru, evet doğru.
Var.
Bir an bir şeye gitti aklım.
Sıra ben.
Evet.
Bildim, ceza çekemeyeceğim.
Evet.
Bildiysen sen ceza çek. Niye oğlum, mis gibi.
Gördüm soruları, gördüm. Soruları gördüm.
Soruları görme. Kanki sana bir şey soracağım şimdi.
Sor.
Osman Köprüsü kaç metredir? Osman Gazi Köprüsü kaç metredir? Bilemez ki. Enayi.
1700.
Zat! Yanlış. 2682. Cahil, nasıl bilmezsin? Avaz avaz bağırıyorlar orada. Bu metre bu kadar, bu metre bu kadar. Oğlum biz daha konuşamıyoruz. Nasıl video çekeceğiz?
<clears throat> Yani ilk video arkadaşlar maruz görün.
<laughs> Selamlar selamlar. Sıra sende.
Ne ver o zaman kağıdı. <laughs> Açıldım bak.
Kağıt sende. Aa, ceza.
<laughs>
Ben ceza çektirmeyi unuttum. Çek bakayım. Lan bu iç içe girmiş. Kodumu salağa. Ay küfür et. Edelim, ne olacak Allah Allah. Oğlum çek. Lan. Al. Attım, seç birini kafana göre.
Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Gözükse ne olacak?
Ben de sizin videoyu bulacağım. Ona yorum videosu çekeceğim.
Dislike atacağım.
Açıyorum.
Evet.
Ben bakmayacağım ilk.
Gösterme, yamuk gözükecek. Anlaşılmıyor, göster bakayım.
Kedi maması ye.
<laughs>
Bu ceza hani çıkmayacaktı oğlum bize? Oğlum bu ceza çıkmayacaktı.
Ye bakayım, afiyet olsun. Ne yazıyor başka?
Kedi maması XT XT XT. <laughs> O zaman ceza 3 saniye içinde geliyor.
Random atmışlar. Hadi kedi maması bak orada, tabaklar orada.
3, 2, 1.
2, 1,
Buraya gireriz şimdi.
Tamam evet. Girdim.
Getir mamayı, nerede mamayı?
<laughs>
Mama var mı abla fazla? <laughs> Yiyeceksin ha.
Yedim.
Hatta şey yap, bir tane de boş kase getir. Kuru mama mı? Ha, kuru mama daha iyi olur ya, çok kötü kokuyor. Gerçi o da kötü kokuyor. Baş. Geldi zaten.
Geldi.
Bam. Şöyle evet, namı değer sen dök hatta. Çok dökme lan. Yemin et.
Iy, leş. <laughs> Ben şimdi ceza mı çekiyorum?
Ver.
Ne kadar hoşuma gitti. Aç ağzını.
Ya oha. Hepsini yemem.
Bana ne? Kapat gözünü Nesquik. Mis gibi.
Ya.
<laughs> Süt de getir.
Like atın yiyorum. Şu an çıkın like atın, 10 saniye bekledim. 3, 2, 5, 10.
Abone istesene abone.
Abone de olun lan.
<laughs> O ne be? Cahil. Isır, at, hepsini at ağzına. Hepsini at. At ağzına. <laughs> At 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 at. Güzel mi lan? Canım çekti ha. Ay, benim midem kalktı. Ne oldu lan, kusuyor mu? Iy, bir video uğruna yaptığın şeylere bak. Telef oldu çocuk. Gel gel.
Gaya sen de getiriyorum, mamayı niye getiriyorsun? Yok desene direkt. <laughs>
<laughs> Oğlum prodüksiyon tam burada. Her şey tam. <laughs> Geldi. Öyle dik dik bakıyorsun ya.
Ay.
Çok korkuyorum ha.
Evet.
Korktum.
<laughs> Altıma sıçtım.
<laughs> Korktum.
Tamam, birinci cezamız gitti, hemen şunları hop kaydıralım. Soruma geliyorum.
Abdülrezzak Çift Çakar nerede yaşıyordu?
tiktok kaç yılında ismini aldı?
Oo, sıkıntılı.
Benim peder de zaten TikTok'un kurucusu.
Evet.
Bekle şimdi bileceğim. <clears throat> Kaç yılında? Yıl olarak mı?
İsmini aldı.
Bu TikTok'tan önce başkaydı adı.
Aynen Müskaliydi.
2006. Ne o kaç?
2016.
Bildim.
2006 dede.
2006 dedin.
Hadi kanıtlayın bana bunu.
Çakal.
Tamam, kamera kaydını göstermeyin.
Linç. <laughs>
Tamam.
Şurada 3-4 senedir TikTok oldu. Ondan önce Musikaliydi yani.
Aynen.
Doğru.
İç içe geçti şunlar.
Ben ceza çekmem ha. Yok oğlum, ben şeyim burada.
Çekeceksin çekeceksin.
Misafir.
Seç.
Hadi hayırlısı.
Bakalım.
Bu ne oğlum?
Bu arada söylemeyi unuttuk. İki tane zarfın içinde çifte ceza var arkadaşlar. O da sürpriz oldu şu an sizlere.
Ödül?
Yok.
Ödül yok mu içinde?
Var.
Hani yoktu? Yalancı arkadaşlar, buna abone olmayın.
Hatırlamıyorum vallahi, olmayabilir.
Şimdi ben ikisini de mi cezasını çekeceğim?
Yes.
Ya klişe ya. A'da nedir ya?
Ben <laughs> yaptım ama. Güzel de olmuş.
<laughs>
Biraz özgün ol, A'da ne oğlum?
Şu yağlı kollara oh, diğerine bakalım.
Tıraş ol. Sakal tıraşı inşallah bu.
Yo, kafayı sıfıra vuracağız evet.
Ha.
Buraya daldıracağız.
Tuttum başı babam. Başka?
O kadar.
Tıraş ol. Tamam, ben bunları ağdayı mı yapacağız şimdi?
Cezalar o zaman geliyor. Evet arkadaşlar, sakalları kesmeye Mustafa abinin Nalbantoğlu'ndaki dükkanına geldik. Şu an sakal sahnesini izleyeceksiniz. Aç.
Bir varmış bir yokmuş.
Ben büyük bir zevkle yaparım.
Hop geldi. Annem hoş gelmiş. Ananı sikeyim. Bunlar ne?
Ben büyük bir zevkle yaparım.
Bu zevkini yapacak mecbur.
Büyük bir zevki bende. Oo.
Bir de ten almış.
Ten ne oluyor?
Ne bileyim, güzel marka mı bu?
Bilmiyorum.
Reklam yapmıyoruz bu arada. Paramız yok o kadar.
Benim kullanmadıklarınızı bana bırakırsınız.
Bu cilt o zaman. Isıtmalı mı bunlar?
Evet, şöyle yapmadım.
Evet, elinde ısıtıyor.
Bunlar ne? Şey temizleme mendili.
Cilt bakımı. Of.
Hadi size bir şey sorayım mı?
Heh.
Sizin videodan çok yanında konuşan kız kim, kadın kimdi diye soracaklar ha.
Ertan.
<laughs> Ertan.
<laughs>
40 yıllık ağdacı mısın mübarek, bu ne?
Aga videolarda böyle yapıyorlardı. Oğlum bu videolarda tutuyordu direkt.
Düzgün es, düzgün es. Yap.
<laughs>
Aferin, aferin. Ben yapayım mı kendi cezamı?
Sen şunu yap aga o sırada. Kışkırtma yapıyor gibi hissettim kendimi ben.
Oğlum durmuyor ki ne?
Aynen.
Bunu çakmakla yapıyorlar sanki.
Oha.
Hı, ver.
Sakın evde denemeyin.
Ana kaymıyor elinden.
Yapmayacağım. Yapmayacağım. Yapacağım. Mecbur yapacağım. Kaç tane birader?
Puh. Gel buraya.
Kaç tane? Ananı aa, aga. Aa elim. Ay altlı üstü mü?
Oo, diğer ele de gelecek, dur bakayım.
Sen ne kadar bekleyecek bu şimdi? Isınacak mı? Ne olacak?
Ama 2 dakika sonra çek. Bir dakika sonra çek.
Tamamdır diye.
Bekletme fazla.
Yere de getir bakalım kolu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çünkü
Baba.
cildi tahriş ediyor ya, fazla bekletme.
Ay, kaldır altı, kaldır altı.
Ay altta kıl yok.
Bana ne? <laughs> Üst üste mi indi?
Oğlum ya.
Evet.
Oğlum göğse yapaydık. Şuradan gözüküyor çok.
Orayı da yaparız. <laughs>
Terminator gibi izliyorum.
Nereden çekelim?
Aga aşağıdan çekilmiyor mu onlar? Senin ben baban ağzına. Uy ne yaptı?
<laughs>
Ya aşağıdan çekilmiyor mu? Aga aşağıdan. Ay korktum pezevenk. Dur.
Kalitesiz mal yapmışlar.
Ya bir çekemedi ya.
<laughs> Evet.
Gösterme pislik. Aga.
Iy.
Aga ne yaptın? Yapış yapış ya. Beceriksizsin lan.
Lan lan lan.
Oğlum zarfları kullanma, paramız az.
Evet, tamam.
Geri iade edeceğiz onları.
<laughs>
Oğlum ikisini birden.
Senin ben ağzına sıçam.
Evet sor. Yeni soru gelsin.
Lan dur, şunları temizle.
Kalsın onlar.
Ha kalsın.
<laughs>
Yüzsüz değil mi?
Değil mi? Harbi pürüzsüz olmuş ha.
Bebek poposu gibi ha. Puh, bu ne? Puh. Puh.
Bir dakika aga.
Ağzıma bir şey geldi. Ne yapıyorsun aga?
<laughs>
Bu da spastik ya.
Evet gönder gönder gelsin.
Tamam, bunu da al kenara. Sıra bende değil mi?
Düşman gönder gelsin.
Şimdi ben senin ağzına bir dahaki videoda kullanırım.
Yes, yes. Şimdi şu. Devam ediyoruz.
Aha. Nerede oturuyorsun şu an?
Namazgah.
İl olarak be cahil.
Ha Yıldırım.
Tamam. Bursa ile ilgili soru sorayım mı sana?
Gönder gelsin.
Ulu Cami kaç yılında yapılmıştır?
Yok anasının ama.
Bunu bilmeyen varsa videoyu terk etsin. 1399.
Yazarken gördün değil mi?
İyi lan.
Yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok.
Ruhum için sabah yok.
Bildi ya uşak.
Baba.
Oğlum onu bilmeyen Bursalı yok.
Yani o bilmeyenler varsa yoruma çökmesin. Estağfurullah, ayıp ayıp. Şimdi bunu sorduk.
O nasıl bildin ya? Gördün mü harbiden?
Kolayca.
Ben bir de burada götüm götüm yazdım biliyor musun?
<laughs>
Tamam. Şunu.
Ben hangi yılda doğdum?
Bu ne?
1931.
<laughs>
Hadi bunu biliyorum.
Zahmet olacak aga vallahi.
2002.
Evet.
Benden küçüksün.
Doğru.
Küçüksün abim.
Abi.
Küçüksün.
Abi.
Küçüksün.
Oha!
<laughs>
Atlar. <laughs> Yapar bu. Sıra bende mi?
Bu nasıl yıkılmış?
Enes Batur'un abone sayısı. Çok seviyorsun ya. Hadi söyle.
<laughs>
Enes Batur'un abone sayısı
Bu. Bilemezsin.
Vodka koktu lan.
<laughs> 15.2 milyon. <laughs>
Temize burayı. Kaç milyon?
15.3 milyon.
Yanlış. Zıbap.
Kaç? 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 Kaç?
14.5 milyon.
Pi.
14,5.
Pi. Bizde daha 500.
Yani buradan <laughs> aldık mı lan 500?
Olmuşuzdur herhalde.
Sende sıra.
Oğlum karıştı karıştı.
Aa bilemedi. Şimdi sana cezanı kralını çektirecek. Kolum hala yanıyor.
Allah'ım inşallah kötü bir şey çıkmaz. Allah'ım inşallah. Amin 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 amin.
Kanaması normal mi?
Sizin için bunu aldım. Güzel hissediyorum.
Teklifi
Güzel hissediyorum.
rakibi 200 TL ver. Ananı ağlattım şimdi senin. Ver o 200 TL'yi bana.
Ceza mı lan?
<laughs> Ceza daha ne istiyor?
Bye.
Rakibe 2 tane var.
<laughs> Onu ben yazdım biliyor musun? Paraya ihtiyacım var.
Ceza çekmek istiyorum ben şu an.
Vermem ki geri. Video kapandıktan sonra kadar pokunu yiyeyim deme yani.
Bakayım. Ya para yokmuş biliyor musunuz arkadaşlar ya?
Yok, kredi cep bank yaparız. Nasıl yok?
Harbi yokmuş ya.
Oğlum nasıl yok?
<laughs>
10 lira mı?
Evet hadi dur hadi dur. Bakmayın mı?
Of acıyor hala.
Oğlum yanında 200 lira mı gezdiriyorsun sen? Lan yavşak o. <laughs> Keş para. En sevdiğim.
14 Şubat biliyor musun?
Sana bir soru. Yunus Emre'nin parası diyeceğim ne?
<laughs> Şimdi ben de mi?
İstersen yemin ediyorum videoda kamera arkası çekerim, seni ispiyonlarım burada.
Ya al be ya.
İsteyecek biliyorum.
<laughs>
Acıyacağım, vereceğim ben de. Ama vermeyeceğim.
Şimdi bunları sorduk.
Soruyu da baktım az önce, haberin olsun.
Tamam, bulmamız. Son 28 günde TikTok'ta kaç izlenme aldım?
Yani sabah akşam Ömer kaç izlendi diye bakıyorum.
Evet. Ceza kağıtları nereye gitti lan?
Ne bileyim ha burada.
Ben hazırlıyorum, ben karıştırıyorum o sırada sen düşünüyordur.
Son 28 günde.
<laughs> Son 28 günde.
Bakalım hemen. Nasıl bakacağız?
Evet.
<clears throat> Son 28 günde en son 2 milyon izlenmiştin. Toplasam böyle 30k, 20k, 15k, 20k, 20k. Bu arada sen TikTok kullanıyorsun. Arkadaşlar Ömer Atanız.
Nefesim kesilir nefesim.
TikTok'tan takip edin.
Takip edebilirsiniz.
Linçleyebilirsiniz ama TikToker kendisi.
Evet.
Kaç takipçim var?
100.
Efendim?
Evet. 28 günde kaç izlendim?
28 günde <laughs> 7 milyon.
Evet. Cevabını alalım. <laughs>
7.300.
7 nokta şaka yaptım. 10.3
<laughs> Kendi bile bilmiyor ki bana soruyor.
mü 2 mü öyle bir şey arkadaşlar. Ekranda zaten doğru rakamı şu an siz görüyorsunuz.
Değil mi? Şurada aşağıda.
Karıştırdım. Şu biraz gitti.
Yok ama siz göreceğiniz. Ne güzel bir şey değil mi? Aşağıda bir şey yazıyor. <laughs> Yukarı kaydır.
Bir kaydırmayın, linke ulaşırsınız.
Aşağı linki bıraktım.
Seç birini.
Ben soruyorum ne seç? Aa, soruyu bilemedim.
Ha ya.
<laughs> Soruyu bilemedim.
Allah'ım çok güzel bir şey.
Şu aşağıdan dalayarak gibi sarkıyor. Ben bunu alacağım.
<laughs> Bakalım. Kamerayı göster kanka.
Mum damlatma ne lan?
<laughs> Ya.
Mumu yakacağım, herhangi bir yerine damlatacağım.
Kaç damla?
Bir iki damla.
Damlaya selam olsun.
Ya salak.
<laughs>
Öyle şeyler deme. Ayıptır.
Gel.
Ha, ne damla. Yakalım hemen mumumuzu.
Oğlum bir ağda bir mum.
Şöyle.
Anamı ağlattınız ya.
Yanıyor.
Sakın evde deneyin.
<laughs> Nereye damlatayım?
Evde deneyin silmez. Evet, kafana göre ne bileyim.
Sizin için bak yapıyor arkadaşlar. Beğeniyi çok görmeyin. Damlayacak, bir dakika. Bekliyorum.
Haydi lo.
Kamera arkasında <laughs> kar yapmak bir şey. Bademleri atıyor yiyor.
Aa! Oha, acıtmıyor. Acıtıyor.
Yakar.
Yakıyor mu?
Aa, delmez değil mi bu?
Gözüküyor mu şu an? Kameraya göstersene elini be.
Oğlum oraya zoom yaparsın ya, ne olacak? Uy, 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 uy. Adımı yaz, adımı.
Bak göster bir kameraya. Gözüküyor mu? Evet.
Acımadı lan bu, ceza mı?
Ceza da biter.
Ceza mı lan bu? Gittim muma para verdin değil mi bir de?
Videodan sonra şey yaparsın.
Bir de para ver.
Sen benim senin TikTok videonun altına yazdığım yorumu gördün mü?
Benim.
Ha.
Ne yazdın be?
Şşt, erkek var, kapatın.
Eyvah Allah.
<laughs> Diye.
<laughs> Benim de TikTok'um var ha bu arada.
Ulan Togi.
He ulan Togi.
Bu arada Instagram'ımız arkadaşlar şu altlarda yazıyor, takip edebilirsiniz. Sor.
3 tane cezamız kaldı ha. Şu masayı şöyle boşaltalım bir.
Bir dakika lan, ben sana ne sordum?
Ulu Cami.
Ulu Cami Osman Gazi'yi sordum mu? Sordum.
Orada.
Sordun.
Ha, bunu söylüyorum.
Hı.
İlişkin var değil mi senin?
Var.
Kaç aydır çıkıyorsunuz?
Aga onu sorma, onu biliyorum. Ben ceza çekmek istiyorum artık la.
Yok yok, ben sadece bir şey soracağım.
Tamam, kat girer. Evet.
Onunla ilgili bir şey soracağım.
Tamam.
Kaç aydır çıkıyorsunuz?
5. ayımıza girdik.
Puh, büyümüşler bunlar.
<laughs>
Az önce Enes Batur'la ilgili sordum ya. Hani bilemedin.
Evet. Abone sayısı.
Enes Batur'un son attığı video kaç izlendi?
Yemek yerken izlemiştim. Kartondan çıkış videosu diye hatırlıyorum. Başka atmadıysa. 4 gün önce mi 5 gün önce mi izledim?
Karton çıkış. He he doğru.
Ha, kapalı kutu yapmış.
Hapishane yaptıydı.
2.7 milyonu vardır onun. 2.
Yanlış.
Ya <laughs> kaç milyon?
Yanlış. 1.2. Ne sandın yaprağım?
Yemin et.
Son bir tane attı. Şey, bir tane gacıyla konuşuyor.
Ha.
Yalnız gacı dedim. Ali Biçim'e buradan selamlar olsun.
Zıbap uy.
Eğer cezanı çekeceksin. Paşam son 3 tane ceza kaldı. Gözünle kapatıyorsun lan zaten.
Ne bileyim doluysa Acun abi dolu mu?
<laughs> Zaten kapalı.
Saçma olmuş tabii. Neyse.
Benim sakallar da gidecek ha. Ay yazık oldu.
Onu araya gördünüz zaten. O zaman
Bunu alsam bunu al.
seni mi kıracağım lan?
Ne bilmiyorum ki <laughs> bak.
<laughs> Lan o
<laughs> Bilerek yaptım. Bu ne? Limon ye.
limon ye.
<laughs> Limon ye çıktı. Bu ne?
Cezayı tersine döndür.
Ha siktir lan.
Cezayı yok, cezayı devretmiş lan.
Limonu ben mi yiyeceğim?
Yok ben yiyeceğim ama bu iki tane cezadan birini beğenmezsem sana kitleyeceğim.
Mantıklı. Sevdim.
Düşman düşman gelsin. Rız rız.
Rejiden bıçak isteyebilir miyiz?
Bir dakika. O zaman ben şu cezamı verdiğim 200 TL'yi geri almak istiyorum. Bu cezayı o şeyde kullanmak istiyorum.
Öyle ceza verdin cezayı değil.
Nasıl yok olsun?
Birader burada çıkan cezayı devret diyor. Cezayı devredeceksin.
Limon. Limon.
Bıçak. Ay gözüme geldi.
Nasıl geldi ya gözüne? Ben ne yapayım bunu yiyeceğim şimdi bunu.
Aa. Ufle ufle.
<laughs>
Öyle değil paşam, ne yapıyorsun sen?
Nasıl yiyeyim?
Onu sen bir güzel soyacaksın, ağzına atacaksın.
Soy bakalım.
Limon yemeyi çok seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Vallahi ya. Milletin limon açıyor, oğlum nasıl fırlıyor? Buraları hızlı çekim koyarız. Oğlum kesene. Bizim ne cezamız kaldı ya? Ne bileyim ben. Ben hiç ceza çekmedim lan videodan beri. Çektim 200 lira aldım, daha ne istiyorsun? Hadi oğlum.
Isır be.
Dilim şey mi eksik, dilim eksik lan. <laughs> Bir şey değil mi? Çok ekşi lan. Ekşi.
Isır, kıtla. Ay, bana da ceza bu. Bu ne böyle? Ağlama annem, ağlama. Tamam abone olacaklar vallahi ağlama.
Abone ol. <laughs>
Bir limona abone istiyor. Büyümüş de abone istiyor. Tamam.
Seviyorum değil mi? <laughs> O zaman
Benden mi sıra? Sen soruyorsun. Bu iki ceza neydi?
YouTube kanalımızı hangi ayda açtık?
Ne bileyim, sen benden önce açtın ya.
Evet.
Ay olarak mı?
Hı hı.
Yıl olarak desen 2021 biliyorum.
Puh, onu da bilmiyorsun. Al cezayı.
O da mı değil?
Değil.
Abi onunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Ay.
Bunu bilmem gerekmiyor muydu benim?
İyi. <laughs>
<laughs> Haziran.
Darararın. Ekim. Cevap. O zaman son iki cezayı seçiyoruz ve bu arada kalan son ceza da benim cezam olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun.
<laughs> Benimki hangiydi? <clears throat> Neydi? Aldım aga artık.
Alaga.
<laughs> Bana ne? Sen baksana önce.
Kalan ceza benim bu arada.
Ya yine mi şey ya? <laughs> Yine mi ya? Arkadaşlar Oze sür. Ne yazıyor?
Oğlum
İsmini yaz diyor. Nereme?
oje kaldıysa bana ne ceza çıktı şu an?
Bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu paşam?
Çiğ yumurta iç.
Pokumu iç. <laughs> Git yumurtanı getir.
Bırakıyorum ben TikTok'u burada.
TikTok mu?
Aa, YouTube pardon.
Puh! Allah belanı versin.
Aa. Evet arkadaşlar.
Geldi. İçiyor.
Kesinlikle portakal suyu değildir arkadaşlar. <laughs> Doğal limon. Şey ne limon lan, yumurta.
Ya çocuk harbi deli ya.
<laughs>
Ne yap biliyor musun? Şöyle at ağzına.
Yuttun sandım bir yandan. Senin ojeni sürelim o zaman ilk önce kapanışı.
Ya önce sen acıyı çekeceksin.
Kapanışı yumurtayla yaparız.
Acıyı sen çekeceksin.
Acı mı bunun? Tamam.
Bence.
Mıncır.
Gel buraya.
Pişt, kedi. Çekiyorum. <laughs> Yutacağım mı ben bir de bunu?
Evet.
O çiğneyeceksin amına koyayım.
Aga yok sarsan birden.
Bardağın içine doldur.
Yumurta faydalı.
<laughs> Ne ya, ses tellerini açar.
O bıldırcın yumurtası salak.
Ne fark ediyor yumurta be?
Kusuyor mu yani?
Ya kusmayacaksın lök diye bir şey gibi.
Hayır canım.
Neyse söylemeyeceğim.
<laughs> Gönder gönder gelsin. <laughs> Düşman.
Hadi alım hadi.
Gönder gelsin. Yes.
Ananı sikeyim ben bunu.
Arkadaşlar cezayı devret çıktı.
Bir dakika dur dur. Ana ceza.
<laughs> Vermiyorum hadi, içiyorum hadi içiyorum.
Hani ver. Niye? Bir teklif geldi aklıma. Verdin 200 lirayı vereyim.
Evet.
Niye veriyorum ki iç? <laughs> Allah Allah bana ne iç.
<laughs> Sür.
Önce iç.
Önce sür.
Taş kağıt makas.
Önce.
Tekte.
Tamam.
Vap vap uş.
İç. Ay sür.
<laughs> İçiyor bak ha.
<laughs>
Açamıyorum.
Ne yapıyorduk? Adını mı yazıyoruz?
Elim yağlı açamıyorum.
Benim de yağlı, ben de açamıyorum.
<laughs> Prodüktörümüz arkada.
<laughs> Prodüksiyon. O zaman
<laughs> O da açamıyor.
Togi.
Açacak biri yok mu? Ay içiyor, içiyor.
İçi açılmış, tamam, o içmiyor.
Ne yazacağım? <laughs> Gördünüz mü?
<laughs> Görmediler. <laughs> Ben yazayım, ben yazayım, ben yazayım.
Başa saracaklar şimdi. Ne yazacağım? Hadi görmeyeyim, sürpriz olsun.
Tamam. Bir dakika. Bakma.
Oğlum çok soğuk o.
Bir dakika dur.
Aga.
Bir dakika.
Aseston var mı? Yok galiba, cevap alamadım.
Bir dakika.
Aga sakın mal mal şeyler çizme oraya. <laughs> Hissedebiliyor musun bak şu an topları yaptım.
Bekle. <laughs> Sen bakma, ilk önce kameraya göster. Beni
Açıyorum.
aç. Devamı yok, merak etme.
Ne bu?
Beni <laughs> göster, bir daha göster.
Evet arkadaşlar, beni sikmek isteyenler gelebilir, buyurun. Aga bu ne? Yazamamış da seni cahil ördek.
Şöyle.
Tamam gördüm, millet ne gözüne sokuyor. Ay, aga harbiden döl gibi duruyor, pardon. <laughs> İğrenç ya.
Bu zaten boş yerleri ben biz keseriz.
Bak cezayı devrediyor. Sen bilirsin, kaşındın. Bak direkt al aşağıya akıyor zaten o.
Evet.
Bir daha geri çıkartırsın, sen malsın.
<laughs> Hayır bir düşündüm de. <laughs>
Kusacaksan kus artık.
Aa, gaza geldim.
Fazla gelme, fazla gelemedim.
Gelemedim.
<laughs> Çok seviyor ya sizi. Arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna <laughs>
Ya sen onu içeceksin. Hadi iç.
O yumurta o mideye inecek.
İnecek. Dibini görmeyen anasının nikahını görsün.
gözünü görsün. Oğlum çok kötü duruyor, şuna bak.
Lan yiyemesini biliyorsun ya.
Giyince güzel oluyor.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Video durdu mu durmadı.
Evet, bu ilişkideki duruma benzedi. Yiyince güzel. <laughs>
<laughs>
Yutunca kötü.
Ya çok pislik yapasım var şu an. Aga az kaldı. Ben dökeyim mi ağzına? Lök diye direkt.
Dur. Ben çıkartırım, sen getirmezsin bardağı, ortalık yere koyamayayım.
Oğlum ortalık yere çıkarma ha.
<laughs> Bu bardak.
Sakın o bardakları kullanma. Aklından bile geçirme.
Bak lan dur şimdi değil.
<laughs>
Oğlum mideni Allah bullahi gitti. Benim o. Hadi.
Kaldım.
Haydi lo. Haydi. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
<laughs> Ananı.
Pislik.
Aa, ördüm lan.
Allah sen cezanı versin.
<laughs>
İçmeyecek mi?
Arkadaşlar içmeyeyim mi? Vallahi kusuyordum. Kur'an çarpsın kusuyordum.
Tamam.
Gözümden yaş geldi lan.
İyi götünden yaş gelmesin boşver. Ben cezamı çektim ama. Beni sik yazıyor kolumda.
O zaman <laughs> videoyu kapatalım be.
Ha kapattım şu an. Ya yalap şalap yaptın her yerimi. Ya pislik.
Hey.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dur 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 gitmeyin dur. Ne yaptın sen az önce?
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelmeyecek. Burnunda sümük mü var?
Bakayım.
Yokmuş. Var mı?
Ben yok kanka.
Burnunda benim var mı?
Var yok ya.
<laughs> Ya içeride var zaten, onu biliyorum.
Evet arkadaşlar, serinin devamını istiyorsanız 3000-5000 like atın. Gelmez ama olsun, zorlayın.
Şurada Ömer'in hesabı, burada benim hesabım, yukarıda TikTok hesapları.
Takip edebilirsiniz. Öpüldünüz, kendinize bakın. Bye bye.
Bye bye. Öyle mi kapatalım? Zıbap, zıbap tamam.